Tamam.
Tamam, sen ver.
Evet, sen.
Sen ver.
Oğlum kız evine düşmez, oğlan evine düşer.
Al bak bakalım baba.
Ne o?
Hediye hediye.
Dur şu elimi sileyim de bir havlu getir. Şu havluyu ver hele.
Ver ver Musa havlu.
Çabuk abla.
Lan oğlum belim ağrıdı Allah. Allah Allah.
Elim ıslak şimdi.
Beklesene ben öyle.
Ya kafa bizde.
Ver ver.
Bak para Allah. 100 lira para var orada. Parayı gördüm kalbimden vurdum.
Para gözümü kamaştırdı.
Of. Vallahi gözümü kamaştırdı.
Biz de anasında öyle.
Ya Allah ya Bismillah.
Aha. Ulan emmi sen bu ikinci paket. Allah Allah. Tövbe billah.
Şaşırtmacalı.
İnşallah iyi olur. Nereden açılıyor bak.
Var orada.
Yırt gitsin.
Ulan emmi bunlar yoksa bak sen iflas iflas ettirmesinler.
Hı?
Çıkar çıkar.
Bir tane daha mı paket var yoksa?
Yok. Ters çevir ha.
Hı?
Keser bana göster.
Ne? Hı.
O ne diyor bilmiyorum. Ne demek o baba? Allah.
Pembe ne işaret ediyor?
Pembe kız mı?
Evet.
Kız tabii. Ben bu necik diyor.
İyi, Allah hayırlı etsin.
Kızmış. Geçen doktor detaylı ultrasonda söyledi.
Ha. Ha, iyi.
Buna demiş senin gibi demiş, senin gibi kara bir kız oluyor demiş.
İyi Allah analı babalı bağışlasın.
Kara bir kız değil.
Evet, dedim kara çok bizde. Geç geç gelsin.
Bizde esmer çok. İyi Allah hayırlı.
İsmimiz de Elif Melike.
Elif Melek.